Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere tamamen ücretsiz bir yapay zekadan bahsedeceğim. Evet, bir Leonardo kadar iyi olmayabilir ama en azından ücretsiz, ihtiyacımızı karşılayabilecek kıvamda diyebiliriz. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Yukarıda gördüğünüz gibi labs.google/fx/tr. Zaten FX'i yazdığınızda direkt olarak bu sayfa karşınıza çıkmakta. Burada ImageFX kısmına geliyoruz. ImageFX kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi bir ekran karşılıyor bizleri. Öncelikle ücretsiz olduğu için ayarlarında pek bir şey yok açıkçası. Sadece en iyi kalite, zaten en iyi kalitede. Buradan yatay, dikey, kare, mobil dikey bu tarz şekilde ayarlayabiliyoruz. Başka hiçbir şey yok. Veya buradan kendimi şanslı hissediyorum diyelim ve bir bakalım karşımıza ne tarz bir şey çıkaracak. Oluşturması hızlı diyebilirim açıkçası. Kısa sürede oluşturabiliyor. Gördüğünüz gibi karşımıza 4 adet görselimizi çıkardı zaten. Şuradan baktığımızda hemen indirebiliyoruz ve buradan bakabiliyoruz da. Kalite gerçekten güzel. Oluşturabileceği şeyler dediğimiz gibi kalitesi gördüğünüz gibi gayet gerçekçi görseller oluşturabiliyor. Bunun haricinde buradan aşağıdan istediğiniz tarzda şeyler ekleyebiliyorsunuz. Postmodern diyelim. Şunu tekrardan bir silelim. Hatta komple tamamen silelim. Bir daha kendimi şanslı hissediyorum diyelim. Bakalım ne oluşturacak karşımıza. Evet, gördüğünüz gibi şuradan şuna bastığımızda hepsini zaten görebiliyoruz. Yine gayet gerçekçi bir görsel oluşturdu. Örnek olarak buna tıklayalım. Hemen buradan indirebiliyoruz zaten. İndirdiğimizde görselimiz gördüğünüz gibi gayet güzel, şık ve kullanışlı diyebiliriz açıkçası. Buradan örnek olarak yine ücretsiz olan Microsoft'un Copilot uygulamasına gelelim. Diyelim ki kısa bir film oluşturmak istiyorum. Gerçekçi olsun. Senaryo, korku ve mezarlıkta geçecek şekilde olacak. <clears throat> 50 saniyelik videoda 10 adet görsel olacak. Bu görselleri promptlarını İngilizce şekilde tamamen gerçekçi olacak, tamamen gerçekçi yaz diyelim. Bakalım ne verecek bize. Belki senaryoyu verebilir. Evet, promptlarımızı yazıyor şu anda. Bakalım. Misal, örnek olarak şurayı bir alalım. Bakalım karşımıza ne çıkaracak. Oluştur diyelim. Şöyle dörtlüyü alalım tekrardan. Burada bu arada kişi görsellerimizi oluşturduğumuzda şurada bir seed numarası veriyor bize. Bu seed numarasını kilitlediğimizde bundan sonraki oluşturduğu görseller tamamen o kişiye benzer olarak çıkartıyor. Daha önceden denedim. Bir videom zaten mevcut. Görsel gördüğümüz gibi ilk oluşturduğumuz görsel bu şekilde gayet güzel bir mezarlık oluşturdu bize. Ve bu şekilde devam edeceğiz tabii. Edebiliriz. Bu sadece deneme amaçlı sizlere gösteriyorum açıkçası. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir video oluşturmuyor maalesef. Kling AI üzerinden yine 5'er saniyelik veyahut da 10'ar saniyelik videolar olarak bunları oluşturmamız gerekiyor. Onun için de ayrıyetten tabii Copilot'tan destek alabiliriz. Bunun haricinde Müzik FX kısmı var. Müzik FX kısmında buradan kendimi şanslı hissediyorum diyelim, bakalım nasıl bir şarkı oluşturacak bize. Tamamen enstrümantal bir şarkı oluşturuyor bu arada. Söz yok hiçbir şekilde. Aşağıdan istediğiniz şekilde ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Evet, sesi biraz bende açık çıkıyor şu anda. Döngü açık şekilde oluşturabiliyorsunuz. Şunu bir silelim. Ben genelde lo-fi olarak çıkartıyorum. Güzel yapıyorlar çünkü benim tahminlerime göre lo-fi'ları. Bunun haricinde bir hip hop ekleyelim. Enter'a basalım. Bakalım ne çıkaracak karşımıza. Bu arada iki parça oluşturuyor 30'ar saniyelik. Evet, duyduğunuz gibi Sakinleştirici müzikler diyebilirim. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki de aynı şekilde devam ediyor. Buradan müzik oluşturabiliyor. Evet, bir Suno.com kadar iyi değil ama en azından bedava olmasının verdiği şeyleri kullanabiliyoruz. Burası ise <clears throat> tamamen DJ, yani canlı olarak size oluşturuyor bunları. Atıyorum şu anda her şey açık şekilde bastığımda burada neler ekliyse bize aşağıda sürekli o tarz bir müzik oluşturuyor. Silelim, silelim, cello. Yine lo-fi'mizi alalım, ekleyelim buraya. 1-2 saniye sonra müziğimizi ekliyor gördüğünüz gibi. Bunun haricinde hip hop kısmını da ekleyelim mesela. İkisi beraber. Hangisini daha çok vurgulamak istiyorsanız onu açabiliyorsunuz burada. Canlı şekilde eğer ritmi güzel tutturursanız uzun süre bu şekilde çaldırabiliyorsunuz. Problemsiz şekilde. Hiç durmuyor ve bitmiyor. Bunun haricinde kitaplığım kısmı var. Kitaplığım kısmında daha önce oluşturduğunuz görselleri burada görebiliyorsunuz tamamen. Evet, aşağıda benim daha önce oluşturduğum, denemelerini yaptığım farklı görseller mevcut. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru iniyor. Bunların hepsi deneme yanılma yöntemi. Bunlar kendimi şanslı hissediyorum. Bakın yine aynı görseller çıkarmış, hatta kendimi şanslı hissediyorum da. Açıkçası şu görseli sevdim. Çok hoş duruyor. <clears throat> Buradan Kling AI'ye verdiğimizde bu damlaların aşağı düşüşünü de izleyebiliriz. Köpeğin belki hafiften bir çevreye bakışını da değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu böyle bir site. Bunun haricinde Whisk diye bir alanı var. Farklı bir sayfaya sizi yönlendiriyor. Burada yine aynı şekilde görselleri oluşturabiliyorsunuz. Resim ekle diyelim. Hop, pardon, çok özür dilerim. Resimleri gizle diyelim. Şuradan ok tuşuyla direkt oluşturuyor. Biraz uzun sürebilir tabii bu. Gördüğünüz gibi bize biraz daha değişik görseller çıkarttı. Hassaslaştır diyelim. Hassaslaştır ben de bilmiyorum açıkçası. Bir indirelim bakalım nasıl bir görsel oluşturmuş bize. Hoş. Video için kullanılabilecek bir görsel açıkçası. Bunun haricinde animasyon ekle diye bir kısım var burada. Animasyonda herhangi bir şey yapmadan basalım bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, videomuzu oluşturdu. Bakalım ne şekilde bir video oluşturdu.
Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Arkaya güzel bir iki ses efektiyle birlikte hoş bir video oluşturulabilir. İndirdiğimizde bakalım ne yapacak. GIF olarak da indirebiliyormuşuz bu arada. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir filigran yok. Filigransız olması bize ekstra özellik katıyor. Daha rahatlatıyor. Ancak oluşturma sayısı var. Bu da Google hesabıyla giriş yapılabiliyor buraya. Google hesabınızı değiştirerek bir 10 adet daha oluşturabilirsiniz açıkçası. Evet. Dediğim gibi linkini zaten açıklama kısmına yazacağım. Bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Başka bir yapay zekayı inceleriz veya video oluştururuz. Artık sıradaki ne varsa. Kendinize iyi bakın.